Gözleri kapkara bir şekilde Allah'ın huzuruna çıkarlar ve şöyle derler: Rabbena ebsarna. Ya Rabbi biz gördük artık ya Rabbi. Gördük ya Rabbi. Ebsarna. Gördük ya Rabbi. Ahiretin hak olduğunu, cehennemin hak olduğunu, cennetin hak olduğunu gördük ya Rabbi. Vesma'na. Ya Rabbi işittik ya Rabbi. Bunlar Allah'ın huzuruna söylüyorlar. Secde suresinde. Ebsarna ve semi'na. Ya Rabbi işittik ya Rabbi. Gördük ya Rabbi. Ferci'na. Ya Rabbi ne olur bizi dünyaya geri dönder ya Rabbi. Ne olur bizi dünyaya geri dönder. Na'mel salihan. Salih amel işleyeceğiz ya Rabbi. İnna muqinun. Biz iman ettik ya Rabbi. İman edenlerden oluruz ya Rabbi. Ama Allah geri döndermez. Onun için zamanın kıymetini bilelim Allah için. Zamanın kıymetini bilelim. Allah ve Resulüne sımsıkı sarılalım. Bizi o ebedi azaptan kurtaracak olan imanımızdır. Ve o mücrimler Allah'ın huzurunda Rabbena ebsarna ve semi'na. Ya Rabbi artık gördük ya Rabbi. Çünkü Allah'ın gözü o perdeyi kaldırır ve görür ya Rabbi, gördük ya Rabbi. Artık burada da işitiyoruz ya Rabbi, bu haktır, ahiret haktır. Ferci'na na'mel salihan. Ya Rabbi bizi dünyaya geri dönder ki ya Rabbi salih amel işleyelim, ama Allah geri döndermez. Sonsuz gidecek cehenneme o mücrim, o kafir. Rabbe hamdolsun biz öyle değiliz elhamdülillah. Ha bize düşen nedir aziz Müslümanlar? Bize düşen de Kur'an-ı Kerim'e ve Muhammed Mustafa'ya sımsıkı sarılmak. Allah ve Resulü'nün çizdiği çizgiden çıkmamak. Ya Rabbi bizi muhafaza et ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu devam ediyor. وَلَوْ شِئْنَا لَآتَيْنَا كُلَّ نَفْسٍ هُدَاهَا. Eğer dileseydik her nefse hidayetini verirdik. Ama kul hidayeti istemedi, Allah versin. Kul sapkınlığı istedi, delaleti istedi, Allah da delaleti verdi, sapkınlığı verdi. Yani bir adetullah'tır aziz Müslümanlar bu. Kul neyi isterse Allah onu öyle yapar, ona onu verir. Kul iyi olmayı, güzel olmayı, imanı, ameli salihi, cenneti, Allah'ın rızasını isterse, öyle gayret ederse Allah onu verir. Yok, kul eğer ki sırtını Allah'a verirse, Allah'ı istemezse Allah da o kulu istemez. Bu bir adetullah'tır. Onun için Allah'ı istememiz lazım.
Kul hidayet istemedi ki Allah ona hidayet etsin. Velakin hakkal kavlu minni. Ancak Allah diyor ki benden bu söz gerçekleşecek. Yani bu söylemiş olan söz gerçekleşecek. لَاَمْلَأَنَّ cehenneme minel cinneti ve'n nâsi ecma'in. Ben cehennemi cinlerden ve insanlardan, asi cinlerden, asi insanlarla dolduracağım dedi Allah Celle Celaluhu. Rabbim bizi muhafaza etsin. Allah bizi muhafaza etsin. Ve onlar cehenneme girdiklerinde ve zebaniler derler ki ذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Cehenneme giriyorlar. Ateşin içine giriyorlar o kafirler ve zebaniler der ki ذُوقُوا, tadın ey kafirler, ey mücrimler, ey Allah ve Resulüne asi olanlar, tadın. Bima nesitum liqa'a yevmikum hâzâ. Bugüne kavuşacağınızı unuttuğunuz için bu azabı tadın. Bugüne bima nesitum liqa'a yevmikum hâzâ. Bugüne kavuşacağınızı unuttuğunuzdan dolayı bu azabı tadın. Demek ki Allah ahireti unutmayacak. İnsan ahireti unutmayacak demek ki. Demek ki insan Allah'ın azabını unutmayacak. Cehennemi unutmayacak. Vallahi unutursan insan, unutursa harama giderse o gün melekler ذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Bugüne kavuşmayı unuttuğunuzdan dolayı azabı tadın diyecekler zebaniler. Rabbim muhafaza etsin. Unutmayacağız Allah'ın azabını. Unutmayacağız Allah'ın nimetini, cennetini. Unutmayacağız helalleri, haramları, dini mübini İslam'ı unutmayacağız. Bunlara sımsıkı sarılmamız lazım. Mesela aziz Müslümanlar, bunu çok söylüyorum. Güneş 150 milyon kilometre bizden uzaktır. 150 milyon kilometre. 5 dakika güneşin altına dahi vallahi dayanamıyoruz. Aciziz. Hemen klimalara koşuyoruz, gölgeliklere koşuyoruz, oraya koşuyoruz, buraya koşuyoruz. Yani bu bize söyleme, bu kendi kendimize bunu söylememiz gerekmez mi? Ya be adam bak 150 milyon kilometre uzaktan seni ne hale sokuyorsa Allah'ın azabına nasıl dayanacak? Onun için insan Allah'a dönmesi lazım. Allah'a dönmekten başka insanın şansı yoktur vallahi. Yoksa rezil rüsva olur hem dünyada hem ahirette. Ve melekler derler ki o mücrimlere, o kafirlere فَذُوقُوا بِمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Siz bugüne, bu ahirete, bu cehennemi unuttuğunuzdan dolayı bu azabı tadın. اِنَّا نَسِينَاكُمْ. Biz sizi unutacağız. Yani rahmet nazarıyla size bakmayacağız diyor Allah.
Ne kadar zor bir şey ya Rabbi. وَذُوقُوا عَذَابَ الْخُلْدِ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Yaptığınız amellerden dolayı ebedilik azabı, artık ebedi bir şekilde azabı tadın. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Bir de ölmüyor kurtulsun ha. Ölmüyor. Cehennemde ölüm yoktur. Sonsuz azabel huld, ebedi azap. Hatta başka ayet kerimede değil mi? Hac suresinde Allah Celle Celaluhu kafirleri anlatırken Ya Rabbi iyi ki iman vermişsin bize ya Rabbi. İyi ki Muhammed Mustafa vermişsin bize ya Rabbi. İyi ki İslam'ı vermişsin bize ya Rabbi. Hamd sana ya Rabbi. Sonsuz sana hamdü senalar olsun. Çoğu kıymet bilmiyor. Ayrı bir dava. Ya Rabbi iyi ki vermişsin bize ya Rabbi. Demek ki kıymet bilmemiz lazım. Şimdi Allah Celle Celaluhu başka ayette Hac suresi kafirleri anlatırken فَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا muhakkak ki kafirler kutti'at biçilir. Lehum onlar için. Onlar için biçilir. Ne biçilir ya Rabbi? Thiyabun elbiseler biçilir. O kafirler elbiseler. Neyden ya Rabbi? Min narin ateşten elbiseler biçilir onlara, o kafirlere. Yani cehennem ateşi kapkara ve zebaniler o kafirlere ateşten elbiseler biçerler. Ateşten elbise biçilir. Ondan sonra ateşten elbise biçildikten sonra yusabbu min fevki ruusihimul hamim. Yusabbu dökülür. Min fevki ruusihim min fevki ruusihimul hamim. Onların başları üzerine kaynar su da dökülür. Ya Rabbi muhafaza et. Onlar için elbise biçilir. Ateşten diyor Allah Celle o kafirlere elbiseler biçilir. Zaten ateşin içinde onlara elbiseler biçilir ve ondan sonra cehennemin üstünde kaynar su var. O kaynar su onların başları üzerine dökülür. Peki o kaynar su döküldüğünde yusheru eritir. Bihi o azap, o kaynar su ma fi butunihim karınlarındaki içindeki iç organları eritir. Vel culud derileri eritir diyor Allah. Ya Rabbi muhafaza et ya Rabbi. Ya Rabbi anlamayı nasip et ya Rabbi. Yani Allah Celle Celaluhu bugün kafirlere dini mübini İslam'ın dışında kim kalırsa Allah onlara o gün zebanilere emreder, zebaniler onlara ateşten elbiseler biçilir. Elbiseler yaparlar ve onların başı üstüne kaynar su dökerler ve o kaynar su döktüğünde de onun iç organı eritir. Vel culud derileri eritir. Derileri eritir. İç organları eritir.
Ama peki deri eriyince yok mu oluyor? Yok vallahi. Kullama nadicet culuduhum beddelnahum culuden gayraha liyezukul azab. O kafirin derisi hep böyle eriyip yandığında, büküldüğünde biz ona yeni deri vururuz diyor Allah. Liyuzikul azab, azabı tatsın diye sonsuz bir şekilde artık kafir öyle olacak. Yani bunu niye anlatıyoruz? Allah bize anlatıyor. İmanın kıymetini bilelim. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellemin kıymetini bilelim. Allah'a çok şükredelim. Bizi bu azaptan kurtaracak olan işte o imanımızdır. Rabbim Celle Celaluhu bizi muhafaza etsin. Ya Rabbi, Ya Rabbi bu azaptan muhafaza et. Hatta değil mi başka ayet kelimede? İnneha leza, o cehennem var ya lezadır. Nezza'aten lişşeva. Böyle derileri aşağı indirir. Derileri aşağı indirir. Demek ki Allah'a döneceğiz. Demek ki namaza döneceğiz. 5 vakit namazı ihmal etmeyeceğiz. Allah'a güzel kul olacağız. Ve Allah diyor yusharu bihi ma fi butunihim vel culud. O kaynar su onların, o kafirlerin başı üstüne büküldüğünde onların iç organları ve derileri eritir. Ve lehum mekami'u min hadid. Onlara demir topuzlar vardır. Ve lehum, onlar o kafirler için vardır. Mekami'u mekami' topuz, min hadid demir topuzlar vardır. Demir topuzlar. Zebaniler onlar, inşallah biz böyle olmayacağız. Biz inşallah şimdi Allah bize anlatacak biz nerede olacağımızı. İnşallah. Ondan sonra kullama aradu en yehrucu minha, kullama her ne zaman ki aradu isteseler o kafirler en yehrucu minha o cehennemden çıkmayı her istediklerinde. Peki niye? Min gammin, gam, keder, azaptan dolayı cehennemden böyle hep çıkmayı istediklerinde u'idu fiha oraya iade edilirler. Aynı bu şekil. Yani insan aynı bu şekil kendindedir. Oraya iade edilir. Onlar hep böyle cehenneme ya Rabbi bizi yok et ya Rabbi. Ya Maliku liyakdi aleyna rabbuke. Ey Malik cehennem bekçisi ya ey Malik ne olur Allah'a söyle Allah bizi yok etsin. Perişan oldu Zuhruf suresinde. Yok etsin. Malik cehennem bekçisi 40 sene sonra onlara cevap veriyor. İnnekum mâkithûn. Siz burada kalacaksınız ey kafirler. Demek ki küfür ne kadar pis bir şeymiş. Allah'a secde etmemek ne kadar kötü bir şeymiş demek ki. Ya Rabbi muhafaza et bizi ya Rabbi. وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ ve onlara derler ki وَذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ yakıcı azabı tadın. Tadın bu azabı.
Ve hiç çıkmayacaklar. Hiç çıkmayacaklar. Ama Allah diyor ki inna Allah muhakkak Allah yudhilul amenu. Allah iman edenleri sokar. Peki ya Rabbi ben sadece iman edeyim, tamam. Sana iman edeyim, Resulüne iman edeyim, keyfime bakayım. Allah yok öyle bir şey diyor. Yok öyle bir şey. Ve amilu salihati. İman edip salih amel işleyenleri Allah sokar. Bak, iman edip salih amel işleyenleri. İman edip salih amel, beş vakit namazını Allah'ın haram kıldığı şeylerden sakınan, helallere sarılan, işte Allah onları sokar. Nereye? Cennetin, cennetlere sokar. Tecri min tahtihel enharu, altlarından ırmakların aktığı cennetlere sokar diyor Allah Celle Celaluhu. Ve yuhallevne fiha min esavira min zehebi ve lu'lu. Yuhallevne, o iman edenler var ya, yuhallevne süslenirler. Ne fiha o cennette? Min esavira, bileziklerle süslenirler diyor Allah. Min zehebin, altından olan bileziklerle süslenirler. Ve lu'lu'a, inci mercandan olan bileziklerle süslenirler cennette. Ve libasun fiha harir, onların elbiseleri nedir? İpektendir diyor Allah cennet ehli. Peki kafirlerin elbisesi neydendir? Ateştendir. Hangisi güzel? Bir en güzel, en güzel bir atlaslar, ipekler, en güzel şeyler var elbiseler. Bir de ateşten elbiseler vardır. Hangisi güzel? Elbette ki ipekten güzel. O zaman cennetin yoluna, Allah ve Resulünün yoluna sımsıkı sarılmamız lazım. Niye Allah devam ediyor? وَهُدُوا اِلَى طَيِّبِ مِنَ الْقَوْلِ. Onlar sözün وَهُدُوا ulaştırılmışlar. İlâ tayyibi minel kavli, sözün en güzeline ulaştırılmışlar. O iman edip salih amel işleyenler sözün en güzeline ulaştırılmışlar. Demek ki iman edip salih amel işleyen insan yalan konuşamaz. Gıybet edemez, dedikodu yapamaz. Allah'ın haram kıldığı şeyi fesatlık yapamaz, ırkçılık yapamaz, kötü şeyler yapamaz. Niye? İman etmişti, salih amel işledi. Ve hudu ila tayyibi minel kavli, sözün en güzeline ulaştırılmışlar onlar. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, hep sözleri bu. Subhanallah derler, velhamdülillah derler, ve la ilahe illallah, ve Allahu ekber derler. Ve hudu ila siratil hamid, onlar ve hudu ulaştırılmışlar ila siratil hamid, hamid olan, övgüye layık olan Allah'ın yoluna ulaştırılmışlar. O iman edip salih amel işleyenler.
Rabbim Celle Celaluhu bizi böyle etsin. Ya Rabbi, eğer ki hatalarımız varsa ya Rabbi bizi affı mağfiret eyle ya Rabbi. Günahlarımızı bağışla ya Rabbi. Ondan sonra Allah Celle Celaluhu Secde suresinde devam ediyor. Efemen kâne mu'minen kemen kâne fasikan. Hiç mümin ile fasık bir olur mu diyor Allah. Yani düşünün mesela. Şöyle bir misal, bir iş, iki tane işçin vardır. Sen işverensin, iki tane işçin vardır. Bir işçin çok çalışkan, hep dediğini yapan, hiç bile sana zarar vermez, hiç bile dediğinden çıkmaz. Bir tane de yaramaz, pis, zalim, hep nereye gönderirsen hep hayırla gelmez. Gerçekten senin yanında ikisi bir midir? Bir değildir. Vallahi Allah'ın yanında da böyledir. İman eden, salih amel işleyenlerle fasıklar asla bir olamaz. Asla bir olamaz. Efemen kâne mu'minen kemen kâne fasikan. Hiç mümin ile fasık bir olur mu? Mümin fasık gibi olur mu? La yestevun. Onlar aynı değiller. Onlar aynı değiller. Allah Celle Celaluhu ve emmellezine amenu, yine ve emme gelince ellezine amenu, iman edenler ve amilu salihati, salih amel işleyen.